Sayın seyirciler, evet, Bursaspor şampiyon oldu. Şampiyon oldu. Bursaspor şampiyon oldu sayın seyirciler. Bursaspor şampiyon oldu. Bursaspor kırk yedi yıllık tarihinde ilk kez bu, bu şampiyonluğu hak etti.
Burası Maraş, karşınızda Türkiye'nin en büyük enerji fabrikası. Burası Zonguldak, Türkiye'nin en büyük demir çelik fabrikası. Burası İzmir, Türkiye'nin en büyük petrol fabrikası. Ve burası Bursa Vakıfköy tesisleri, karşınızda Türkiye'nin en büyük futbolcu fabrikası. Şaka değil, abartı değil. Bursaspor altyapı tesisleri Türk futboluna son yirmi yılda sayısız yetenek sundu. Ozan Tufan, Enes Ünal, Sercan Yıldırım, Volkan Şen, Serdar Aziz, Zeki Çelik, Altay Bayındır. Diğerleri ve şimdinin yıldızları Batuhan Kör ve Ali Akman. Buradan çıkan futbolcular farklı bir estetiğe, farklı bir geleceğe sahip oluyor. Peki bunu ne sağlıyor? Havası, suyu, yemeği mi yoksa çok başka sırları mı var? Türkiye'nin futbolcu fabrikası Bursaspor'un ayrıntılarına gidiyoruz. iki bin on yılında Süper Lig şampiyonu olarak dört büyük saltanatını yıkan Bursaspor, tarihi boyunca altyapısından ve öz kaynaklarından beslendi. Dile kolay son on yılda yaş gruplarında milli takım forması giyen yüz elli ayrı futbolcu yetiştirdi. Burası İskender'in, kestanenin, kumaşın yanı sıra futbolcu yetiştirmekle de ünlü bir şehir. Ancak bu sebepsiz yere olmuyor. Altında bir kültür, sosyolojik bir gerçek yatıyor. on yıldır Bursaspor'da çalışan altyapı proje sorumlusu Koray Tanrıverdi durumu şöyle özetliyor. Bursaspor altyapısını anlatmak için süslü kelimelere ihtiyacınız olmaz. Verilerle konuşursunuz. Bursa ülkenin en fazla etnik kökene sahip yeri. Yetiştirdiğimiz oyuncularla geleceği sürdürüyoruz. Mevcutta şu anda on altı futbolcumuz A takımda ter döküyor. Avrupa'dan da birçok kulüp futbolcularımızı radarına almış durumda. Evet, dikkat ettiniz mi? Altyapı sorumlusu Tanrıverdi ilginç bir yere işaret ediyor. Bursa'nın sosyolojik etnik çeşitliliğinden bahsediyor. Bursa şehri üç milyonluk nüfusuyla Türkiye'nin en büyük şehirlerinden biri ve aynı zamanda tarihi bir göç bölgesi. Bursa'nın şu anki kaderini Balkanlardan yapılan göçler şekillendirdi. Burası Bulgaristan'dan ve Romanya'dan göç etmek zorunda kalan Türklerin diyarı. Hem bin dokuz yüz on iki Balkan Savaşı sırasında hem de Naim filminden hatırlayacağınız bin dokuz yüz elli ve sonrasında gerçekleşen zorunlu göçlerin en büyük durağı burası. bin dokuz yüz doksan yılına kadar iki yüz bin göçmenin evi Türkiye'de sığındıkları ilk durağı oluyor bu şehir. Farklı coğrafyalardan göç eden Türkler Bursaspor'un altyapısında birleşiyor ve inanılmaz bir çeşitlilik sunuyor.
Bursalılara göre Bursa'yı sevmek, Bursaspor'u tutmak demektir deniliyor. Bu haliyle Bursa birçok genetik kökenin birbirine karıştığı bir yetenek havuzuna dönüşüyor. Gheorghe Hagi'nin ruhunu taşıyan ince ve temiz ayaklı Balkan futbolu burada akademik kültürle, profesyonel hocalarla ve Bursaspor disipliniyle yetiştiriliyor. Tabiri caizse Almanlar nasıl Türklerden ve Araplardan oluşan etnik çeşitliliği işliyorsa Bursaspor'da bu çeşitlilikten bir o kadar yararlanıyor. Anlayacağınız burası Balkanların ve Anadolu'nun en zengin yetenek merkezi. Aynı zamanda umudun merkezi. Evet, umut. Burada umut etmek epey gerçekçi bir eylem. Burada sihirli olan nokta altyapıdaki oyuncuların A takımda oynayabileceklerine inanıyor olması. Bursasporlu bir genç eğer iyi olduğunu kanıtlarsa on altı on yedi yaşında A takımda oynayabileceğini biliyor. Enes Ünal, Ozan Tufan, Volkan Şen, Sercan Yıldırım. Bu futbolcular başka takımların altyapısında olsalardı genç yaşta A takımda oynamayı hayal edebilirler miydi? Her takımın altyapısında kaliteli isimler var ama önemli olan bu umudu yeşertmek işte. Bursaspor Gençlik Yetiştirme Kurulu üyesi Ceyhun Yaman da bu olayı şöyle özetliyor. Bursa'da bir gencin bir hafta önce beraber antrenmana çıktığı takım arkadaşı bir sonraki hafta A takım kadrosunda yer alabiliyor. Çocuk da diyor ki biz geçen hafta beraberdik, idman yapıyorduk. Öyleyse ben de A takımda oynayabilirim. Haliyle burada herkes hırslanıyor. Bir de oyuncular değişiyor ama başarının sırrı hocalar sıklıkla değişmiyor. Burası eğiticiler anlamında tam olarak istikrarın yeri. Örneğin Hakan Cenkçiler on altı yıldır altyapıda ve şu anda altyapının sorumlusu. Şimdinin A takım teknik direktörü Mustafa Er eskiden bir altyapı hocasıydı. Yani tıpkı Barcelona'nın La Masia'sı gibi burada da hocalar da futbolcular da birbirini çok iyi tanıyor. iki bin on yılında altyapıdan çıkardıkları Volkan Şen ve Sercan Yıldırım gibi oyuncuların etrafında şampiyonluk yaşayan Bursa, iki bin yirmi yılında birinci ligde oynasa bile yine çözümü aynı yerde arıyor. Ekonomik sıkıntılar yaşayan kulüp yine altyapısına sığınıyor. Şu an A takımda oynayan tam on altı, dile kolay on altı oyuncu altyapıdan çıkarılan oyuncular. Ve şimdiden iki yıldızları parıldıyor. Onlar Ali Akman ve Batuhan Kör.
Benim daha önümde daha çok maç var. Çok maç oynayacağım. Şu anda aldığım zamanı en iyi şekilde değerlendirmek istiyorum.
Bursaspor'un hedeflediği Süper Lig'e çıkmak istiyoruz. Gol barı söylemek istemiyorum. Takıma en iyi şekilde destek verip gollerimle de taçlandırmak istiyorum.
on sekiz ve on dokuz yaşlarındaki bu iki genç çocuk attıkları gollerle listenin zirvesinde yer alıyor. İkili dev kulüpleri peşinden koşturuyor. Ancak en önemlisi şampiyon unvanlı Bursaspor'a yeniden Süper Lig hayalleri kurduruyor. Küllerine kadar yansa da altyapısıyla, kültürüyle bu kulüp yeniden şahlanıyor. Ve siz bu videoyu izledikten aylar sonra Süper Lig bileti almaları hiç de sürpriz olmaz. Peki siz Bursaspor'un altyapısı hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yazmayı, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve Kısa Paslar Instagram'a gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın.